Sevgili arkadaşlarım, ey can, güneş herkesin üzerine eşit doğar ama gül başka, leş başka kokar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 19 Kasım iddaa programı, iddaa bülteniyle sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve kuponlarda kullanabileceğiniz ideal maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler yüksek oranlı, %80 ve üzerinde başarıyla gidiyoruz. Güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Yalnız şunu hiçbir zaman unutmayın. Nasıl böyle üst üste 5 günlük, 10 günlük %80, %90 civarı tutturan seriler yapıyorsak bazı günlerde kaybettiğimiz zamanlarda olacak. Lütfen bunu unutmayın. 2 adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim farklı tekli banko iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, banko günlük hazır kupon tercihlerim ise kombine grubumda ara ara veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan, macera aramadan, her maça balıklama dalmadan hareket ederek Telegram'da da hiç durmadan uzunca bir süredir kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Ayrıca kazanma oranı oldukça yüksek. Kazanma yüzdesi başarılı, dediğim gibi oldukça başarılı. Tekli bahis tahminlerimden günlük ideal bazen yüksek oranlı kombine tahminlerimden oluşan VIP Telegram grubumuz var. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki sizler de gelip ne kadar başarılı olduğumuzu gözlerinizle göresiniz. Kain asla değiliz ama oldukça başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Gelmek isteyenleri bekleriz. VIP grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubunun linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Şu uyarıyı sizlere her zamanki gibi yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yokuşta çoğunu biliyor. Çok başarılı. Ne derse geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu bahise ben de çok güveniyorum. Bütün kasamı basayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın.
Hangi gün, hangi maçta, hangi olumsuzluklarla, hangi şikelerle karşılaşacağımızı önceden bilme imkanımız yok. Bunun için kasanızın ve riskinizin yönetimini yapmanız şart. Kimseye umut dağıtmıyoruz, kimseye de umut tacirliği asla yapmıyoruz. Ama mantıklı, ideal, olabilir, tutma olasılığı yüksek, teknik analiz istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri, maçların özet görüntülerini de izleyip, mantıkla yürütüp sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa maçlarda aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, kaçan penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor. Çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemiz var. Telegram ve YouTube'da vermedim. Kazanma ihtimali yüksek. Ekstra bahislerim olduğu zaman detaylı analizlerle sitede paylaşıyorum. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basıp videonun açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp iddaa kazandıran tahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi, maçları ve kuponları kaçırmamanız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde sonraki videolardan haberdar olacaksınız ve iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Cuma günü olmasına rağmen bana göre oldukça bir dar bülten var. Oldukça kısıtlı bir bülten var ama her zaman söylediğim gibi size en baştan beri her gün video atacağımı dair söz verdim. O sözümü tutmaya çalışıyorum. Onun için de dar bültende olsa kendime göre tutacağını düşündüğüm maçları sizlerle paylaşacağım. Haydi artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 03'te Brezilya Serie A'dan Sport Recife ile Bahia karşı karşıya geliyor. Bahia oynadı 31 karşılaşmada 9 galibiyet, 9 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 33 gol atıp 42 gol yedi, 36 puanı bulunuyor. Oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Flamengo oynadı ve Flamengo 3-0'lık skorla deplasmanda mağlup oldu. Goller açısından Bahia'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Sport Recife oynadığı 33 karşılaşmada 7 galibiyet, 9 beraberlik, 17 mağlubiyet aldı. 20 gol atıp 33 gol yedi, 30 puan toplamayı başardı. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Ceará ile Ceara'ya 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına Sport Recife'nin baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tek tercihim olacak. İlk yarı 1.5 alt, oldukça da cazip 1.28 gibi bir oranı var. Saat 22.30'da Fransa Basketbol Ligi Pro B'den Antibes'te Saint Vallier karşı karşıya geliyor. Antibes oynadığı 6 karşılaşmada 3 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. 473 sayı attı, 437 sayı yedi. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Clermont'la oynadı ve Clermont'a 81-74 skorla deplasmanda mağlup oldu.
Sant Vallier ise oynadığı 6 karşılaşmada 2 galibiyet 4 mağlubiyet aldı. 444 sayı atıp 482 sayıyı kendi potasında gördü. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Evrox'la oynadı ve Evrox'u kendi evinde 91-87'lik skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili tercihim maç sonu 1. 1.26 gibi de oldukça bana göre önemli bir oranı var. İkinci tercihim maç sonu 1'den 1. 1.55 gibi de oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Riske etmeye değebilir diye düşünüyorum. Evet. Maçlarımı yorumladım. Bugünkü tahminlerim bu şekildeydi. Çünkü bülten oldukça dardı. Elimden geldiğini risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal, mantıklı, sağlam tahminleri ve seçenekleri oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri 1.62 arası oran isteyenler, ikili en fazla üçlü maç öncesi kombine, 2'den büyük oran isteyenler canlı oran bekleyip çiftli aynı saate denk gelirse ya da aynı saate denk gelmesi çiftli kick-off'ta yani dış maçta başlamamış maçta tekli maçta birleştirip combo ile kombinde ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler. Tahminlerini zaten çoğunu tutmasını bekliyorum. Yoksa size vermem zaten. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Nazar değmesin. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Kasamızın ve riskimizin yönetimini yapmayı da unutmuyoruz. Şimdi de nasıl bir kombine kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, 1xBet'te her maça tüm bahis sitelerinden çok daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, yani istediğiniz zaman cash out yapıp kupondan çıkabiliyorsunuz. Risksiz bahis, otomatik emir tanımlama, korner ve kart bahisleri gibi daha sayamadığım bir sürü avantajlı seçenekleri bulunuyor. Ayrıca dünyadaki en güvenilir bahis siteleri arasında en üst sıralarda yer alıyor. İlk kayıta özel 1000 TL'ye kadar bonus imkanı da tanıyor. Size videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve IKD19 promosyon kodu ile siteye kayıt olursanız siteye yatıracağınız ilk yatırımda bonusunuzu kazanırsınız. Şimdi de nasıl bir kombine kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, ilk karşılaşma Antibes Sharks'la Sant Vallier Basket Drome arasındaki karşılaşma uzatmalar dahil ev 73.5 üst sayı. İkinci karşılaşmam Sport Recife ile Bajai arasındaki karşılaşmada toplam gol 3 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Benim tercihim bu şekilde. Ben değerlendirdim. Siz de mantıklı görüyorsunuz. Siz de değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahmini bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Şans sizin de olsun. Şansınız bol olsun. Hoşçakalın.